Diye.
Biz ilk maçta win aldık az önce.
Evet.
Götür de krem sürsün hanım. Pişmiş mi?
Bak bak gene pişmiş.
Burada ölmezsek.
Kal Yalçın neyse benzin bul sür bunu. Bot görürsen gelirsin arabayla vazgeçtim. Bırak aracı bırak.
Yok ya tamam sen geç ya, sıkıntı yok.
Bot gelir arabayla gelirsin.
Daha demin bir maçım resmen piç oldu ya. Öyle bir vuruşlar var ki şu yani 15 dakikaya abi nefessiz izleyecek bir maçtı. 11 leşim vardı.
Kay Onu da kaydetmedin.
Ya kayıttaydı abi. Kaydetmedi. Error çekti.
Anne kilosunu da olmuş.
Şu boss var gene
Geçen gün seninle
Of sus ya, banyo yaparsın ya.
ya.
felaket bir maç yap dedik ya. O maçta hafıza dolmuş.
He.
Lan kaydetmedi onu da.
Ya yok ya. Satacağım abi, 256 GB'lık alacağım. İlk işim bu yani şu anda.
Takımlı da mı 11 leş aldın Veysel?
He, aynen abi. Daha Osman'la One Man Squad yok, çocukla vardı pardon. Üçümüz girdik. O öldüler. Osman'la kaldık. Ya öyle bir AVM vuruşları, öyle spreyler arabadan düşürdüklerim falan vardı ki spreyler. Yani zoruma gitti ya. Debikten beri üzülüyorum.
Ya mükemmel videoluk maç çıkıyor dediğin gibi. 64 lira benimki de aynı işte. Aynı sıkıntıda ben de gidiyorum.
Bak abi şey ki videoyu kesme at YouTube'a izlensin. Böyle diyeyim yani. Hiç kesme yere bile yok abi.
Değil mi?
Canı sıkılmadan izle. Rush şeyden çıkmıyoruz ki. Fight'tan çıkmıyoruz. Oraya gidiyoruz, oraya geliyor. Oraya gidiyoruz, oraya geliyor. Ara sisin içinden aldı sonra da. Osman'la ben adamın biri. Birini de baydıydım.
Ya bu konfigler var ya.
Arkadaşını kaldırmıyor.
Bizim Suriyeli bile konfig açmış.
AK ile 3x sprey atıyor abi. Bu bayağı uzaktan.
AK 3 çok şaşalı bir şey değil de atabilir düzgün eğimi düzgün olan
Abi çok uzak çok. Çok uzak. Sisin içindeyiz bir de ama.
Atamaz abi. Sekmeyse atamaz. Ya sektirerek vuruysa bir şey diyemem.
atar abi.
Birkaç atamaz abi düz.
Yok ya. Bir tek tek vurmuyor ya.
İmkansız.
Nasıl sprey bütün mermiler geliyor. Öyle tek tek değil.
Lan adamı izleyeyim.
Abi ben
Adamın 2'de 2'de. Hassasiyetleri 2'de 2. 2 var ya abi. Emülatör oyuncusu hassasiyetleri 2'de.
AK yok da ben
Adam atamıyor gene de öyle.
Benzin yok mu ya? Benzin bitti.
Beryl 3
Ben de var var iki tane aldım abi.
Beryl 3x atıyorum ben.
Özelim senden mi uyudum vallahi bazen istemez.
Abi bak atan. Atamam demeyin. Ama yani M4 gibi toplu atamam. Onu diyeyim yani.
Ben
Dağıtır.
Yok canım o kadar olmaz.
atamıyorum abi o dediğiniz spreyi.
Abi senin atamaman normal.
Bilmiyorum sizi ya.
Zaten atılmıyor, atılmıyor. Mezarcı da atamıyor.
Bizim sinemada Alperen akşam
O kadar toplu o kadar toplu kesinlikle atamam. Ben toplu atarsın demiyorum yani.
Buraya iki tane dikey tutamak bıraktım.
oğlum dedim ne yapıyorsun bu? Nedir bu?
Dikey bıraktım arkaya iki tane.
Ulan nasıl oynayacağım ulan?
Alalım.
Atabilir, atamaz demeyeyim ben ama yani şey M4 gibi atamaz abi. Seker birkaç mermide.
Gökhan al abi.
Watch out!
Uğraş.
Ya da git ya.
Yanımıza dedi ki gelmek benimle.
Ben
Muhsin var burada almak istiyorsanız.
Gitme.
arabanın desenini görünce ben de Gökhan abi arabada sanıyorum.
Bizi de almaya geç.
Hı.
Muhsin var almak isterseniz.
Alan yoksa alırım ben, yoksa.
Yok abi.
İşaretlemedin Muhsin'i.
Bak bizim arkadaş gelmiş, göndermişler bunu.
Şurada şurada solda. Sol kulübede.
İlla yeti yokmuş. Bunları getirirken bana göbeğimi taktı. Abi buna ne gerek, kimlikle gidiyor. Bana söyledim dediler, kimlikle gidiyor.
Bedava bitiyor gitti ya. Yemin ediyorum dört dörtlük bitiyor ya.
Kulübede yok lan.
4x'im var ha.
Ya hangarda hangarda.
Verebilirim abi yani.
<laughs> Bir de kızıyor lan.
Ben ya.
Sıkıntı yok.
Hem anlatamıyorum da kızıyor.
Ya ben kulübedeyim.
Yani
Siz hangar alın işte.
He, bu kadar salak olmandı. Abi 4x fazla mı?
I got supplies.
Ha, 3x attılar. 3x.
Ama ben de gidiyorum. Aslında hiç uykum yok ama yatacağım.
Eksiği olan var mı?
Benim dürbünüm yok sadece. Bir 3x'im var.
Benim eksik yok abi. Devam edebilirsin.
Uyuması en kolay yolu nedir biliyor musun? Koyun sayı.
Bende de dürbün yok da bir tane 3x var.
Uyumanın en kolay yolu
Mustafa abi onu da istiyorsan vereyim mi?
4 var abi, sıkıntı yok. Ben 4'le daha iyi oynuyor.
Zaten en kolay yolu abi.
Gökhan abi senin
Yalçın da 4.
Aha.
Ben ineyim. Sen Mustafa abi sen bin bin. Sen tek kalma burada. Sen git abi 3x de burada var.
Tamam geldim.
Ben aldım yanıma 3x'i.
alsana Gökhan abi onu ben alırım.
Tamam abi. Ha, işaret fişeği buldum.
Hey. At at at. Dur abi.
At fişeği mi?
Hmm.
Sadık Efendi'ye bırakıyorum. Ayrıca annemden kalan yazlığı satılıp
Ya bizim şu ses konusunu çözmemiz lazım ya.
evde çalışanların arasında eşit şekilde.
Veysel Usta mikrofonu az kıs bence olur.
Ben 2 gün sonra 2 gün sonra bitiyorum abi. Mikrofon çok çok
Ondan ziyade yok, yok abi. Normalde oyun sesinin sizin sesinizi bastırması lazım. Tam tersi. Yani sizin sesler de öyle.
ben onu anca video
Ona getirdim hala ayak sesimden çok geliyor konuştuğumuz zaman.
Bende de onda şu anda.
Bunu şey yapmamız lazım abi ya. Bunu çözmemiz lazım.
Vallahi o işin ustası sensin abi.
Ya şeyi Discord mobilde genelde böyleymiş abi.
DP var.
Araştırdım da biraz.
Buraya ben de DP bıraktım abi.
Alan geliyor.
I got supplies. I got supplies.
Hadi gidelim abi, alan geliyor.
Mermilerle birlikte.
Arkamdan da bir hayır duası alır.
Arka koltuğa geç Yalçın abi sen. Gökhan abi otursun öne.
Hı.
Bende var, buggy var. Siz geçin ben geleyim. Arkanızdan. Hiç alan yemem.
İçecek falan hiç çıkmadı ha.
Bende de bir tane var.
3 tane gazozum var atarım.
Bende vardı, gömdüm abi vallahi.
Hı.
Doh birliği kimseye vermeyecek herhalde. Canavar gibi oynuyor. Her maç 15 en az.
İşte bak Doh'un karaktersiz olduğu buradan belli.
Bir de win alıyor her
Yani 31 maç 28 bini vardı.
Hani ranka eleştiriydi, ranka döndü. Baktı orada prim var.
Ye-
Ranka eleştirmiyor.
Yo yo. O mezarcıya oynamıyor.
Şey diyor. Mezarcı delay koyucum diyor. 20 dakika ben delaysız oynarım seyircimle diyor.
O da diyor ki
Mezarcı da kabul etmiyor.
benim
Bizi
Abi niye kabul etsin
evet,
ghostluyorlar diyor.
adam ya? Doğru söylüyor.
benzin basın.
Ben de yok abi, bulamadım ben hiç.
Basıyorum. Bastım bastım. Dur abi.
Bende var bende.
Dikkat et.
Ha, bitene kadar niye basmıyorsun abi?
Bende var. Getireyim.
Bende var var. Dikkat etmedim. 3 tane var bende. Bir daha basıyorum. Devam et.
Yok, çocuk güzel oynuyor ya.
Abi o felaket oynuyor.
Ghost mu? Şey Doh mu?
He,
Doh oynuyor abi.
Biraz
Oyunculuğuna bir şey
yani
bak oyunculuğuna bir şey ama
demeyeyim.
mezarcı kadar değildir belki ama güzel yani.
çok itici biri.
Ya işte o da yaşıyla
Yok, mezarcı kadar değil.
Mezar
alakalı ya o da işte.
Mezarcı ayrı bir şey abi.
mezarcı mezarcı kadar oynuyor ya.
Daha çocuk.
Yo aynen mezarcı kadar şey yani.
Ya,
Ama o adam tabii biraz şeyliği var abi.
ya taktik taktik var mezarcıda da işte. Hem oyunculuk hem taktik var. Onda o kadar yok. Ama güzel oynuyor adam yani. Kimse kötü diyemez.
Dalaveriye vereyim biraz da işte.
Fişeğe at.
İtici biraz o çocuk ya.
Size sorayım
Hmm.
Gel şu bizim
da
Konuşması falan.
Marked a location.
evlere gidelim de fişe atak şuradan.
fişeğe atayım mı atmayayım mı biraz eksilsin mi ne
Yok yok,
At at
diyorsun?
at at.
Lan at at.
abi bir şey olmaz
Bir
41 kişi kalmış
daha
şey olmaz tabii.
abi.
platin dikindeyiz.
Watch out!
Şuraya geçek.
Taca kadar devam. Taç 5'ten sonra dikkat çekeriz.
Gökhan sen de az kıs mikrofonu ya.
Al Veysel 3 attım buraya.
Kar var burada abi, almak isteyen varsa.
I got supplies.
Çantanın yanında.
Uzatılmış var burada.
3'ü attım buraya.
Uzatılmışı alayım ya.
Ses
Buraya buraya kim geldi?
Marked a location.
ses
Ben geldim abi.
Kapıyı, kapıyı kapatsana abi.
%50'ye düşürdüm.
<laughs> Üşüdü.
Ha, o da gelir açar şimdi. Lan kapat şu kapıyı. Yok abi, şimdi şu araya araba gelirse çapraza peşe alırız.
Komp dipçik bulursanız.
%50'ye düşürdüm. Üçü de ortaya attım ben.
Ha, açık bırak git.
Veysel.
Ben çatıya çıkayım ya gene de ya. Ne olur olmaz.
Mezarcının takımındaki bir kişi mezarcıdan önde şu anda.
<laughs>
Hangisi?
Amigo. Amigo herhalde.
Amigo mu, Gazi mi, öteki çocuk mu bilmiyorum da biri
Gazi değil de Amigo.
Gazi hiç oynayamıyor ya.
Şeyin ha, şeyin takımı çok fena abi ya.
Gazi.
Lagos falan var, o çocuklar var ya, fena oynuyor.
Legolas.
Evet.
Doğun takımı değil mi?
Dot'taki Legolas hakikaten düzgün oynuyor.
Aynen, aynen çok şey
Araba
Pilot da oynuyor.
böyle.
geliyor iki tane.
Watch out!
İki araba. Abi sprey atalım.
Bekle abi, bekle abi.
Bekle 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 bekle.
Watch out!
Bize dönderdiklerinde dönderdi. Bir baygın.
Başlayabiliriz.
Baygına.
Baygın ne tarafta?
Lan niye yatmıyor bu adam?
Tepeden.
Benim adam.
Tepeden atıyor bir de.
Tepeden atıyor. Sağ tepeden atıyor.
Arkamıza bir buggy geldi. Duyan oldu mu?
Watch out!
Hayır.
Yok.
Yok.
Ben duydum. Adamlar fena atıyor. Açıldılar.
Allah.
Göremiyorum. Ha şimdi gördüm.
Biri tepedeydi ha.
Kulübedeler. Kulübedeler abi.
Ben şuradan açarsam onları.
Diğer ikisi de sağdaydı.
Abi çok iyi olur.
Bir dakika ben bir açı alayım. Çok aşağıdan almam lazım.
Tamam, sıkıntı yok. Sis attılar.
Sis attılar.
Tamam, mantara kadar giderim ben buradan. Giderim.
PS'si var birinin.
Felaket yediler.
Tamam. Hepsini bak. Hepsini düşüreceğim şimdi.
Abi arabayla kaçmayı düşünüyorlar.
Arabaya binip kaçıyorlar.
Kaçamazlar.
Diğer
Adi herif ya.
Bak sağdan atıyor.
tarafa dikkat edin de.
Sağdan atan var ya çok. Bütün işimizi şu an mahvetti.
Watch out!
Sağdan atan burada.
Ya patlamadı ya. Nasıl patlamadı o araba ya?
Kaçtı mı?
Ee,
Yok.
Kaçtılar abi.
hepsinin canı da çok azdı ya.
Evet.
Şuradaki duruyor ama.
Marked a location.
Kaskı yeleği olmayan, kaskı yeleği olmayan ilk önce baksın istiyorsanız.
Ben
Ona göre
Benim yok dersin.
alırım bir saniye abi.
bende iki kask,
Al abi sen.
Benimki birmiş.
iki kask, üç yelek var bende. Daha almadım ben.
AVM AUK var. Yalçın abi gel abi.
Aha şu adi herif hala orada bak.
Abi var ya felaket yedi.
Nerede abi? Tam işaretini var mı?
Abi tam
Watch out!
Bu tarafta.
işareti ha burası. Kulübeye yakınlar.
Ben görmüyorum.
Bir dakika.
Baygın. Abi dal.
Çok güzel. Baygın.
İki kişiler. Abi dalman gerekiyor.
Gel biz önden gidiyoruz. Bir dakika.
Ötekini de baydım. Bas Yalçın abi. Bas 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 bas. İki baygın.
Abi arabayı çekin bana, arabayı çekin.
Adam geldi, adam geldi.
Baygın geldi mi?
Aha.
Bir adam geldi. Buraya adam geldi, buraya
Geldim.
Watch out!
adam geldi, buraya geldi adamlar.
Watch out!
Baygın bir
Tamam
Evde adam, eve gel.
sizinkine.
baygın o.
Arkamdan atıyor biri. Gelmeniz lazım.
Bir dakika abi. Ben buradayım. Ama hiç canım yok.
Cover'da. Cover'da.
Bir saniye abi.
Tamam ya, sen olacak.
Adam.
Sakin oynayın ya.
Burada burada adam burada.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var orada.
Evin içinde.
Ben cover'dayım.
Gökhan abi gir.
Tepeden de atıyorlar ya. Geldim. Tepeden de atıyorlar.
Aldım. Senin yanına geliyorum abi. Ha, aldın mı?
Burada da vardı bir tane abi şurada.
Watch out!
Ha, aldı abi.
Tamam abi. Peki.
Ev aldınız mı abi?
He ya.
Şerefsiz adi herifler ya.
Tepeden de attılar bak dikkat edin ha.
Oğlum biz bu kadar
Tepede iki baygın vardı.
Zirve.
Tepeden benim leş geldi yalnız abi.
kalp krizine dayanamak.
556'm yok.
Bir daha Gökhan fişek mişek atma.
O kilin geldi mi Gökhan abi burada?
Burada
Ben aldım da
Yalçın abi.
556 lazım.
şu sol tepe attı bak. Şuradan bir yerden
Yalçın abi.
Marked a
Burayı aldı.
attılar bak.
location.
Şuradayım mı zirveyi?
Lan abi ses var ya, iyi ses kasayım ha maşallah bana.
Şurayı kim aldı?
Marked a location.
Aha orada adam.
He orayı alalım.
Ben anlamıyorum ya.
Headshot var. Headshot var. Bir
Ne tarafta?
Abi bir
Tam
Watch out!
arabayla orayı basalım ya, gelin ya.
burada.
Bence de arabayla orayı alalım abi ya.
Çünkü bunlar var ya, ya çok kalitesiz oyuncu ya. Yani çamur ya, oradan yani bedava şey arıyorlar. Aha. Yok abi yok, dur.
Tepe geldi.
Tepe geldi tepe. Çatıya çıkıyorum ben.
Tepede gelen de bize sıkıyor sanki ipneler team yapık gibi.
Ya. Tepeyi gören olursa işaret atsın abi.
Marked a location.
Göremiyorum abi, ben tepeye bakıyorum.
Tamam. Bakıyorum da orada yoklar ha. Açtılar.
Açtılar, tepeyi açtılar.
Bu bana buraya oynayın abi, buraya oynayın.
Bura abi.
Ben geleyim sana.
Yani şu rushladığın yer dediğin yer var ya.
Tamam. Aa, araçta bin abi.
Bin sen Gökhan abi, Yalçın abiyle gel. Yalçın abiyle gel Gökhan abi.
Sen sür.
Tek kaldı buradaki ya.
Geldim. Geldik geldik. Hep beraber geliyor.
Aa, daha önümüzde önümüzde.
İşaret. Gökhan dur.
Tamam, bir canı var hala onun düşmedi ya.
Info info info.
İşaret.
Watch out!
Ya. Aşağıda atıyor.
Aşağıdan da atıyorlar.
Aşağı bize atmıyor. Boş verin.
Bu adam kayboldu.
Kaçtı bu kesin.
Kulübenin
Aha
Ha
Yok yok,
yukarıda.
burada.
kulübenin orada. Kulübe.
Geç kavra geç abi.
Saklandım.
Bastır Veysel Usta.
Geçtim abi. Dur iki kişiler, dur dikkat edin ha.
Tamam.
Dikkat edin abi bak.
Bomba atıyorum.
Kurtar.
Bomba attım.
Biz gelelim onun adı. Kalkalım bir dakika.
Dur abi.
Oraya sık abi biraz. Rastgele sık.
Aldık aldık, iş bitti. Sıkıntı yok.
Tamam abi.
Adam var.
Aha.
Gel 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 Gökhan abi gel.
Yaklaştı. Bir canı var.
Gel
Aşağıdan aldılar onu.
Nereden
Gel
Bana atıyorlar.
abi?
abi. Aşağıdan.
Adam.
aşağı evler.
Tamam.
AVM mi atıyorsun? Evet.
Geldim Veysel Ustam, dur.
Bu adam bayağı bir temiz ya.
Araç geldi.
Biz geldik.
Yok, araç bizden.
Biz geldik biz.
Ya 556 mı yok ki?
Ben arka tarafa
İpinle
Başka var mı burada?
bakıyorum.
oynayamıyorum yakın mesafe.
Burada ben başka göremedim. Şuradan bir lootlanalım abi, aşağıya saldırırız.
Aa burada 6x 556 hepsi kahalı.
Geliyorum.
Var mı?
Pomp mup her şey var.
Nereden atıyor la bu adam? Aha adam.
Aşağı evlerden abi.
Evden atıyor evden.
Bir
Ayak sesi. Geldiler.
Aynen.
Bir dakika sakin oynayın.
Duydum duydum.
Geldim.
Evet evet evet. Gökhan önünde bir yerde.
saniye abi.
Aa yok burada. Kayada, kayada Gökhan. Benle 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 benle.
Geldim arkanda.
Aşağı
Saklan abi.
Bir de ben aldım ya.
göstermeyin abi.
Tamam, sıkıntı yok. Nereden atıyor lan bu?
Diğeri nerede bunun?
Evi ben göremiyorum ya.
Evden evden.
Aldım abi seni.
Tamam şeyden atıyor.
Söyle abi.
Mantar mantar.
Tamam.
Burada burada.
Watch out!
Evde de var.
Tamam sakin. Dur abi. Sen ve Gökhan'ı alır mısın abi?
İşte abi şurayı. Burayı görüyor.
Bir dakika abi ben sis atmam lazım.
Ben istiyorum tamam.
Ben gelirsem beni de alırlar şimdi.
Kaç o zaman?
Biri evin küçük camında abi gördüm. Biri de mantarda.
Gökhan abi çık oradan. Şey Yalçın abi.
Benim zaten lan. Buradan bir çıkayım size de göstereceğim.
<laughs>
Bak biri buradaki üst şeyde.
Marked a location.
Diğerini ben görmüyorum.
Mantar diğeri ya. AVM'de alırsın onu.
Mantardan çıktı. Mantardan çıktı, o da eve geldi abi.
Arkadaş çok yedi abi onu ben gördüm. Bana atıyorlar şu an. Bana döndüler. Gökhan abi gösterme.
Aa sağa attı.
Headshot yedi. Ev şu pencere.
Kulübe atıyor.
Marked a location.
Kulübe attı.
Bu taraf da geldi abi ha.
Yapma ya.
Sağ kulübe. Lan nereden gördün ya? Sağ kulübe. Kulübe.
Arabayı bir
Oha.
Bizim evin oradaki kulübe var.
sisten abi. Arabayı bir sisten. Ya kurtar gelmiyor bende. Arabayı bir sisten abi.
Bir saniye abi, ben sizden uzağım.
Ben öpürsüz.
Buradan gitmemiz lazım abi. Evlerimize gidelim. Az önceki evlerimize.
Burayı. Burayı iyi bura.
Bura şimdi ya.
Dur ver.
Birazdan alan verecek.
Hadi buraya verirse.
O nerede? Onu gören var mı?
Kulübede kulübede. Oradaki kulübede.
Yok gülüm, kulübede değil.
Bizim evin yukarısında kulübe var.
Watch out!
Şurada şurada herhalde abi.
Ha tamam. Şimdi oldu.
Tam göremiyorum ama Yalçın abi.
Tamam gördüm ben kulübenin içinde.
Kulübe içi basak mı ya? Tek kişi görünüyor.
Araç geldi arkamızda. Dikkat edin. Arkaya araç geldi.
Watch out!
Direkt.
Tamam mı?
Abi yok.
Abi yapma la. Nasıl bitirdi bu adamı? Adi herifler ya. Nasıl bir maç oluyor lan bu böyle?
Tek adammış zaten herhalde. Tek iki kişi.
Vallahi Veysel Usta'm yetişemedik ya.
Bitirdiler mi?
Kusura bakma ya. Bitirdiler Veysel Usta'yı. Şu 8x'i alabilir miyim ya?
Arabaları sağlam mı abi?
Vereyim mi? Attım 8.
Yo bende 8 var. Şu an var, aldım.
8'i ben aldım.
Bir yedek can bastın abi. Yedek canları bir hemen fullleyin. Şu adamları şurayı alırsak tamam bu iş.
Watch out!
Burayı almamız lazım zaten abi.
Aşağıdakileri önemli değil. Bu adi herif gelmiştir ha.
Alan aşağıya ver. Gelsin.
Benle oynayacak biri var mı abi?
Bunların aracı var.
Şöyle
Alanı
Bir dakika abi senden.
ağaçlardan bir gidelim.
Watch out!
hiç uğraşmayalım.
Bence arabamız varken abi alana gidelim. Gel gel Yalçın abi. Win oynayak ya, boş ver.
Bu adamı alırız abi. Tek kişi. Siz bilirsin. Hadi bakalım.
E, yine siz bilirsiniz.
Ya o tek kişi de abi şimdi bizi şey yapacak.
Baba sizin şeyi.
Bizi darlayacak.
Bas abi.
Bizi de hani alana götürmezse
Onu diyeyim işte abi.
da bu alanı öldürür yani.
Alanla uğraşacak.
Nereye alalım?
Ha, bura ileri evler alsan iyi olur ya aslında da. Neyse bura da iyi aslında.
Abi evler en kötü yer şu an evler abi.
Marked a location.
Karşı evlerin de kapıları açılmış ya.
Ulan M24 vardı.
Bu mantara baktınız mı?
Orası alan mı?
Almayı unuttum bak hele telaştan.
Al AVM'yi verim kanka.
Yok lan yok. Onun için değil. Vardı yani orada.
Karabağ ver.
Gülüm orada vardı. Boşta duracağını alacaktım ya.
Lan siz rank kasıyorsunuz. Alın verin ya. Yok, yok.
Sen ne fark eder oğlum? Sen beni kurtar yeter. <laughs> Öyle diyorsan madem.
Araç da var. İnşallah sonradan çıkmazlar son anda. Ben oraya bakıyorum. Fazla ilerleme Yalçın. Bu arkamızda gel.
Şu an
Bu alanı ortalıyorum ben bilerekten. Ki biri basarsa şey yapayım diye.
şu arkamız kesin doludur ya şurası.
Bilmiyorum, araba da var ama. Şeye gir, antene çıkabiliyorsun Yalçın.
Yok lan ne gerek var. Evet adamlar önümüzdeki evdeler.
Watch out!
Oo bak şunlar da sağ
O evde dolu.
Marked a location.
eğimden geliyorlar. Gökhan oraya orada dur sen. Ha orada dur, hiç kımıldama. Boş ver madem win'e oynuyoruz.
Tepe ne yaptı acaba?
Tepeyi boş ver. Tepe artık var ya o korkuyla koşa koşa inmiştir o aşağı. Evet ben buradayım. <laughs> Yerim sağlam. Evin penceresinde bak. Karşındaki evin penceresinde Gökhan.
Watch out!
Gördüm.
Bana atıyor. Sisim yok ya. Çok güzel yaptın abi. Allahu Ekber. <laughs> Bu ne böyle?
<laughs> Gökhan çık oradan.
Sen kurtar o zaman ben
Yat oraya yat sen. <laughs> Abi sana sis atıyorum.
Bak bak bak.
Sis atıyorum abi. İki tane sis attım.
Dur abi.
Ben şunu tam fullleyeyim. Aynen önümüzü sisle abi. Direği alırsak bu iş tamam.
Tamam abi.
Bak şimdi Gökhan dur. Bak şimdi ona nasıl fotoğraf çekeceğim. Bekle. Göster oğlum hadi.
7-1.
<laughs> Gördüm gördüm.
Hadi göster, bir daha göster.
Daha gösterir mi oğlum? Bitti o iş. Şu eğimi de alabiliriz ha.
Watch out!
Biraz sonra o eğime de oynayabiliriz. Aha bakıyor. Oo onda da AVM varmış.
Diğeri alttaki bir daha yedi.
Üst katta da varlar lan.
İki kişiler. Biri üstte biri altta.
Hmm.
Şu yan tarafa dikkat edelim de Gökhan abi.
Bak biri yattı, cam basıyor.
Hmm. Abi 5 saniye hadi bakalım. Lan alanı bize ver lan, yürü lan.
Yok bizim yerimiz iyi. Şuraya geçeriz abi biz.
Watch out!
Evet evet oraya geçeriz de.
Şu tarafa verirse sıkıntı bize.
Watch out!
Şu tarafa verirse sıkıntı.
Aynen zaten ben ondan şimdi şu an şeyim.
Mustafa abi evlere bakıyorum. AVM var. Sol tarafa bak istiyorsan ya.
Ben şu kulübeye çıkayım izleyeyim.
Yok de yok. Düşürürlerse bak bizi de tehlikeye sokarsın.
Bunun biri arkaya geçti abi.
Yerimiz iyi abi, gerek yok.
Bunun biri arkaya.
Ulan var ya.
Oo, kötü.
Alan
Çok kötü bir yere verdi.
Abi bizim şu köşeye oynayacağız.
Watch out!
Oradan eve alacağız.
Watch out!
Oradan alana gireceğiz. Başka hiçbir çaremiz yok abi.
Bir dakika abi.
sol tarafa atıyor.
Aha dur abi yanlış attım ya Yalçın abi.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kafana çarptı.
Sol taraf nereden atıyor bir görsem gördüm.
Ben sağa oynuyorum abi. Koru abi sen beni. Ben sağa çukura geçiyorum.
Sol taraf
Lan.
Aha düşürdü abi
baygın.
İyi geçtik.
bana.
<laughs> Yürü git lan. Bunlar bizi alana sokmayacaklar, belli oldu.
Göster bir de.
Gökhan köşe
Büyük ihtimal.
Göster.
kapının ağzında Gökhan.
7.
Çok iyi. Bas Yalçın abi sen şimdi.
Can basıyor.
Farkındayım.
Geçtin mi abi?
Ben geçtim.
Bombalı abi orayı.
Bir saniye dur abi.
Bombalı abi orayı. 33 saniye var. Biri üst kata yattı. Çok güzel. Nereye gitti o?
Kaçtı. Alana kaçtılar.
Abi gelebilirsin, sağ korurum ben.
Bir dakika abi.
Gökhan bastır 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 Gökhan. Yapacak bir şey yok artık. 10 saniye kalmış abi. Adam burada. Adam burada. Sağımda hemen burada.
Watch out!
Geldim abi. Geldim abi.
İki kişi dal Gökhan. Gökhan benimle sağlı gel. Köşede bak.
Bir dakika.
Watch out!
Gökhan gel.
Baydım onu.
Adam ya. Adamın dibi ya.
Bir kişi daha var.
Biliyorum. Alana gir, alana gir. <laughs> Adi herif. Dur lan. Aha burada adam.
Ben alandayım.
Adam burada evin içinde. Helal be.
Karşıdan da birini baydım abi. Diğeri açık da şurada.
Watch out!
Gökhan eve oynayabiliriz ha, sıkıntı yok.
Ağaç arkası yattı.
Lan.
Karşı taraftan bir baygın daha var.
Geldi.
Gökhan bekle. Dalarsan dalarım, yere yattı. Mustafa abi üçümüz dalalım gel.
Bomba at. Bomba çek. Tamam.
Burada
Watch out!
Bomba çek biri.
adam abi.
Beni getirmiyor abi şu.
Gökhan seni kim düşürdü?
Bura tamam abi.
Bura
Bir o kaldı abi.
Tamam. Gökhan'ı
gel.
Bir dakika abi.
alıyorum.
Al abi Gökhan abi.
Gökhan'ı alıyorum. Yukarı dalma, adam üstümde.
Geliyorum abi al.
Üçümüz bir dalalım abi, dur.
Tamam abi.
Gökhan enerjini bas, hiç acelemiz yok abi.
Tamam abi.
Bombanız varsa bombanın
Hiç yok yok, hiçbir şey kalmadı da gerek yok.
Bombam yok.
Üçümüz aynı anda dalarsak bir şey yapamaz mübarek.
alan kapatacak abi.
Gel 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 gel. Mustafa abi gel.
Tamam.
Bas.
Mustafa abi gel. Mustafa abi atla gel. Sen hayırdır ya.
Çok güzel verin güzel.
Sen hayırdır kardeşim ya. Sen kimsin ya? <laughs>
Sizi nasıl korudum sizi? 3 kişiyi aldım sizi korurken.
Kendim
Sen var ya,
diyemedim ha.
Yalçın abi sana bir şey söyleyeyim mi?
biliyorum.
Şu adamların şurada var ya
Sen orada var ya tarih yazdın, tarih.
Marked a location.
<laughs> üçü de size <laughs> aim almış.
Tarih.
Pardon ikisi diyeyim. Biri de arkada onları koruyordu.
Sen var ya burada tarih yazdın. Herif 150'liği çekmiş eline, yukarıda bekliyor ha, biliyorsun değil mi? <laughs> Üçümüz de alırdı.
Ha şuradaki de. Şunlar var ya şu ipneler. Aha adam şurada bak Yalçın abi.
Adam ya, adam ya.
Şuraya gelmiş eve girmenizi bekliyor. Gökhan abi şuraya doğru açılırken vurdum kaçarken. Paniklediler demek ki liderlerini vurdum abi.
Allah'tan elimizde
Muhtemelen.
AVM vardı. AVM olmasa boku yedik.
16 kişilik hasar vermişim ya.